Hep Ekrem Yüce'yi konuştuk. Ekrem Yüce'nin bir şanssızlığı vardı. Kamera bana gelirse arkadaşlar, onu da burada ben onu da burada söylemek istiyorum. Ekrem Yüce buraya gelmeden söyleyeyim. Ekrem Yüce'nin bir şanssızlığı vardı. Genel sekreter yardımcıları, tamam mı? Ziya Cevherli, Ali Oktar, Furkan Beşer ve diğerleri Ekrem Yüce'ye uyum sağlayamadılar kardeşim.
Evet.
Bak bunu da ben bu tarihe not düşeyim.
Evet.
Bu genel sekreter yardımcıları Ekrem Yüce'ye yeteri kadar, bir dakika söylemem lazım. Ne?
Gıybet yapma şimdi. Tam mübarek Ramazan.
Gıybet mi?
Ya
Ben
Ben söyle şimdi.
tamam.
gazeteciyim de gıybet yapacağım ya.
Tamam.
Ulu orta söylüyorum. Bak bir şanssızlığı oydu Ekrem Yüce'nin. Çünkü Ekrem Yüce, Hakan dedi güzel bir laf. Gündüz gece Ekrem Yüce ama ekip gündüz gece Ekrem Yüce'ye tam koşturamadılar. Ben bunu söylerim, yazdım. Ben bu ekranlardan söylerim bunu kardeşim. Bu
Ekipte de devlet memuru zihniyeti olanlar vardı değil mi?
yok olmadı. Bak Ekrem Yüce bak çok zor zamanlar geçirdi kardeşim.
Saat 5 oldu mu iş biter.
Bu genel sekreter yardımcıları Ekrem Yüce'ye yeteri kadar uyum sağlayamadılar. Yeteri kadar arkasına koşturamadılar. Evet. Kimse kusura bakmayacak. Net söylüyorum.
Evet.
Ha şunu da söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika gel bana gel. Şunu da söyleyeyim. Aklıma geldi. Bir dakika bana gel. Gidip gidip gelme. Şunu da söyleyeyim. Büyükşehir Belediyesi'nde takdir ettiğim bir adam var çalışmalarıyla beraber. Sefa sen söyle. Kim var Büyükşehir Belediyesi'nde?
Yiğit Turan.
Yiğit Turan. SAS Genel Müdürü. Ben söylemedim bak. Herkes ortak fikri. Yiğit Turan gibi keşke olsaydı Ekrem Yüce'den bir o kadar da şahlanırdı.
Diyorsun. Evet. Gazeteci arkadaşların görüşü böyle. Kısa bir ara vereceğiz. Ara sonrasında Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce bizlerle olacak ve Sakaryalılara bu ekranlardan da bir adeta veda edecek. Az sonra beraberiz.